Selamünaleyküm gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Görmüş olduğunuz gibi yan hesaptan etkinliği yapıyoruz. Son iki maçımız kaldı. İki tane de yenilgi aldım. Ve baba bunu yaparken randomlarla yaptım. Randomlarla. Sadece tek oynadığım karakter Kazmacı Carl. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde ben maça geçerken siz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten beni çok memnun edersiniz. Sadece yenmem gereken son iki maç kaldı. Bence ben bunu yenerim. Şunları patlatmayı çok sevdim ya. Şöyle bir. Lan karşı taraftaki adamlar nerede? Aha vallahi ikisini bir vurdum. Güzel. Güzel diyecektim ki. Oğlum dibime giriyorsun. Hadi anladın da. Bizimki bir zıplasa onlara var ya, ikisini birlikte öldürür mü? Güzel. Kanka R, R yap, R. Gözünü seveyim, R yap. Açacak bak ortayı komple. Al işte. Alırsın sen. Yaparsın sen. Evet, randomlarla oynamak bir tık bence zor. Hatta zor değil, bayağı zor. Bir de mermisi ikiye bölünüyor ya. Saçmalığa bak. Oğlum adamı ulti verdirdin ultiye. Al işte. Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Kardeşim oynamasını bilin. Çıldırtıyorsunuz beni ya. Her yeri kırdınız, döktünüz, patates ettiniz. 1500 nedir lan? Tamam şimdi bak. Şimdi nasıl oynayacağım bak. Bizim şeyli zaten kafasına göre ultimatum ke. Sonunda be. Sonunda. Daha aksımı da hiç kullanmadım. Niye kullanmadın ki? Keşke kullansaydım. Bak şimdi maç nasıl kazanılır? Bonnie'yi nasıl öldürürsünüz adlı çalışmamıza. Tamam şimdi istediğin kadar 10 tane ulti atsan beni yine öldüremez. Aslan parçası. Geliyorum lan. Sen hayırdır birader sen anam öleceğim lan. Şimdi bizim Bonnie gitti. Bizim Bonnie'yi yediler. Şimdi bak ben bu adama zarar bence veremem. Kaç. Kaç. Ne oldu? Sıkıştın. Oğlum bizim adamlar nerede böyle? Sıkıştın. Öldün çık. Bence öldün çık.
O iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bu maçı kaybetmem aslan parçası. Ben bu maçı bence kaybetmeyeceğim gibime geldi. Ya biz kazanırız işte. Gerçekten. Ben gördünüz mü? Bakayım, video kaydı da çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen gelmişken ödülümüzü açalım. Hadi bir Spike, bir Leon, bir güzel bir şey ver. 65. Hadi anladım da her şeyi anladım da bu nedir ya? Bu. Evet. Son maçımıza da girelim. Bunu da kazanalım. Yenimizi alalım. Yolumuza bakalım bence artık. Değil mi? Bence de bakalım artık yolumuza.
From the dust
Boğa var. Hemen bir ulti dolduralım buradan.
I shall return
Da karşı taraf Genie. Barley bir tık benim için sıkıntı olur. Ama Barley'in üzerine ulti atarsam eğer hiçbir şey olmaz bence.
My enemies will think they won, but I'm here to stay.
Şimdi
Destiny
bizimkini öldürdüler, yediler orada hemen.
no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise.
Güzel. Tamam, şimdi bekle şimdi. Tamam, şimdi beklemek yok. Karşı tarafa direkt atağa geçmemiz lazım. Yoksa kanka diğer türlü gerçekten Cin çok sıkıntı bir karakter. Tam bırak, robot geliyor. Robot geliyor. Robot onları yer bu arada. Robot onları yer bu arada. Güzel, 10 da yedik. Robot bana döndü. Ben direkt robottan kurtulmak amacıyla diyecektim ki kanka işte kanka robotu adamları robotu adamları robota çekin bence. Tam güzel, Barley de gitti. Çat çat, iki tane de mermi yedi, güzel. Tam bırakın, tam maç şu an bizde. Ben hızlı öldüm ama sıkıntı yok. Çat, güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi biraz geri böyle bir çekelim arkadaşlar. Bazen de şöyle kayda bakıyorum. Ya of, direkt bu bize geldi ama. Hayır, artı bir şey de vermiyor ki. Bir can man öldürene bir şey verse robot bence boşuna. Arkamızda geziyor yani robot. Amaç robot gezdirmekse en azından karşı taraftaki bir adamı yedim. Güzel. Bakalım bizim Barley ne yapacak? Vur bari bir tane daha. Vur bari bir tane daha. Bizimki robot gezdiriyor. Aşağıda robot da oraya gitmiyor ki.
Uzayacak ya. Keşke başta hata yapmasaydım. Aha vallahi vallahi aha kazandık. Yemin ediyorum aksına kazandık. Adamsın. Ya görüyorsun işte randomlar böyle abi. Randomlarla kazanmak mükemmel. Random iyi de işte biraz zeki random olursa tabii ki daha iyi olur. 58 altın. Yine bir şey yok ha. Yine bir şey yok. Ve oyuncu simgesini de aldık. Hızlı bir şekilde deneyelim. Bende zaten çoğu karakter yok görüyorsunuz. Çok nadir, çok sayılı. Ve hani daha işte bu simge 100. deneyimde açılır. Bende daha bunların hiçbiri yok bu arada. Hemen şunu alalım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hatta oranlarım da Eevee çıkartmadan önceki oranlarım şuydu bu arada. Baksana efsane savaşçı 0.019 1110 1199 anasını. Bu ne böyle? Böyle oran mı olur? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup video